Selamünaleyküm. on dört Mayıs bir seçim takvimimiz var. Cumhurbaşkanlığı ve milletvekilliği seçimlerinde. Bu yola çıkarken arkadaşlarımızla beraber birlikteliğimizi görüyorsunuz. Allah'ın izniyle bu seçimlerde Milliyetçi Hareket Partimizi zirveye taşıyacağız. Bununla beraber Murat Orhan kimdir derseniz, Karabük doğumluyum. yetmiş beş yılında doğdum. Devamlı Karabük'te yaşamış bir arkadaşınızın. Ticari hayatımı Karabük Mert Demirçelik olarak devam ettirmekteyim. Kaptan Demirçelik Şirketler grubunda işçilikten yönetim kurulu üyeliğine kadar gelmiş bir kardeşinizim. Aynı zamanda Karabük'te Adliyeciler Dernek Başkanlığı ve buna bağlı olarak şirketimi temsilen de özel sektörde şirketlerde yönetim kurulu üyeliği yapmış bulunmaktayım. Karabük'te birçok konuda kendi görüşlerimi beyan eden, cemiyet hayatında Karabük'ün sorunları ve ülkemizin sorunlarını dile getiren bir yapım vardır. Mücadeleciyi severim. Mücadele için gerekirse tek başıma yol aldığım bazı konular vardır. Bunların başında evet Karabük'le ilgili Kardemir'dir. Kardemir'le ilgili yapılan haksızlıklarla ilgili mücadelemi Karabük halkı çok iyi yakından tanır. Bununla beraber de siyasi olarak da Karabük'te Milliyetçi Hareket Partisi'ni daha yukarıya taşımak için toplumda her ikili görüşmemde dahi bu davanın neferleri olarak görev yapmış bulunmaktayım. Bugün geldi ülkemizin sorunları ve de Karabük'ümüzün sorunları vardır. Ülkemizle ilgili söylenecek şeyler açık ve nettir. Cumhur İttifakı'na sonsuz destek vereceğimizi ve bunun için de mücadele edeceğimizi hiç kimsenin kuşkusu olmasın. Aynı zamanda Karabük'ümüzün sorunlarını en iyi bilen kardeşlerimiz, kardeşiniz olarak karşımdayım. Karabük'ün sorunlarını kısaca özetleyecek olursak, evet Karabük'te de yatırımlar yapılmıştır. Fakat bu yatırımlar eksik veyahut da yanlış yapılmıştır. Bunların başında kısaca özetleyecek olursak, Karabük'ün bir numaralı sorunu bana göre hava kirliliğidir. İki numaralı sorunu devlet hastanesinin olmamasıdır. Üç numaralı sorunu çevre yolunun olmamasıdır. Dört numaralı sorunu Deprem bölgesidir. Yapılanlar yanlıştır. Bunlarla ilgili ve bununla beraber çıktığım bu yolda en iyi mücadeleyi vereceğimi sizin karşınızda ve basın kuruluşları karşısında söz veriyorum. Ve bununla beraber tüm arkadaşlarımı ve diğer dava arkadaşlarımı da benimle beraber yola çıkan Murat Karagül kardeşimi, Ahmet Dönmez kardeşimi ve bununla beraber Avukat Dilek Hanım'ı ve diğer aday, aday arkadaşlarımı buradan hepsine Ülkü Ocakları Başkanımız Ahmet Burak Kara'yı hepsine ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Burada bir neferlik örneği göstermişlerdir ve de bu dava için yola çıkmışlardır. İçimizden hangisi çıkarsa çıksın, genel merkezimiz, parti teşkilatlarımız, içimizden hangisine karar verirse versin, ben bu mücadelede varım ve onlara sonuna kadar destek olacağım. Ve buraya gelen herkese çok teşekkür ediyorum. Hepinizden Allah razı olsun. Herkesten Allah razı olsun. Hareketi milletvekilleriyle olacaktır. Yanlışların hepsi ortadadır. Hükümet yirmi yıldır çalışmış mıdır? Evet çalışmıştır. Fakat yanlış çalışmıştır. Bunları da önümüzdeki günlerde basın kuruluşlarında yapacağım açıklamalarla açık ve net beyan edeceğimi herkesin bilmesini ister. Saygılar sunarım hepinize.
Hayırlı uğurlu olsun.